1969'da İstanbul'da Küçükçekmece Kanarya Mahallesi'nde böyle bir salata aldım. Küçük karpuzlar da 50 kuruşuydu. Bu salata da 25 kuruşuydu. Bu salatayı aldım. Aklıma geldi. Aynı büyüklüktedir. Şimdi böyle iki karış, iki karış, bir dakika, iki karış, böyle iki karış, üç parmak. Aynen. İki karış, üç parmak. Ha şöyle, salata şöyle, şöyle iki karış, üç parmak bir salataydı. Yani bu salata 25 kuruşa. Onun anısını yaşamak için özellikle salatanın içinde seçtim. Böyle salata aldım. Hatıra olarak anısı diye. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.